iki bin sekiz yılında Iron Man ile bir yolculuğa başlayan Marvel Sinematik Evreni, kozmik tarafın yükünü Thor filmlerine yüklemek istedi ve bu rol içinde Chris Hemsworth'te karar kılındı. Marvel evreninin en kötü serisi olmasına rağmen Chris Hemsworth o kadar role uygun ve iyi performans gösterdi ki hiçbir hayran Hemsworth için kötü konuşmadı. İlk film Kenneth Branagh tarafından yönetildi. Kenneth Branagh için birkaç not düşmek gerek. İngilizlerin en büyük tiyatro oyuncularından birisi olarak kabul ediliyor. bin dokuz yüz seksen dokuzda beşinci Henry filmini hem yönetti hem oynadı, bir de yönetmen ve en iyi oyuncu dalında Oscar adaylıkları aldı. doksan altıda ise Hamlet filminde hem Hamlet oynadı hem de yönetti. Burada da uyarlama senaryo dalında Oscar adaylığı kazandı. Bu bilginin ilk film için önemi, Thor'un, Odin'in, Loki'nin ve diğer karakterlerin tavırlarına baktığınızda bir tiyatro havasında, yani tiyatral bir şekilde oynadıklarını görebiliyorsunuz. Diğer filmlerde pek bu yok. Taika Waititi'de hiç yok zaten. Aslında Branagh bildiği bir kalıbı Thor filmlerine adapte etmeye çalıştı, uyarlamak istedi. Ancak bunda pek başarılı olamadı. Renklerin tonları ve Asgard'ın ışıl ışıl olmasının sebebi aslında Branagh'ın kafasında yapmak istediği ama pratikte maalesef beceremediği o tiyatral hava. Thor'un şımarık bir karakterden olgun ve gücünün farkına varmasını kullanmasını istemiş. Filmin kötüsü Loki için ise bu tam tersi. Çünkü her ne kadar birlikte büyümüş olsalar da Loki her zaman kendisini Thor'un altında ezilmiş olarak hissediyor ve yavaştan karanlığa düşüyor. Bu filmde de bunu anlatmak istemiş. Benim için o kadar kötü bir film değildir ama maalesef Thor serisini de kurtaran bir film maalesef değildir. Alan Taylor'ın yönetmenliğini üstlendiği Marvel evreninin benim için tartışmasız en kötü filmi olan Thor The Dark World aslında konu olarak Thor'a çok uygun. Hem çizgi romanlardan hem mitolojiden beslenen Dark Elf kavramına değinen ama bunu o kadar başarısız ve anlamsız şekilde sergiliyor ki karakterlerin verdiği kararlar ve aralarındaki uyum sanki başka bir filmden konuk oyuncu olarak gelmişler gibiydi. Hayranların daha sonrasında gerçeklik taşı olarak bileceği The Aether, Jane Foster'ın bedenine girmesi ve sonrasında mecburiyetten çıkılan yolculuk, Malekith gibi bir düşmanın karşımıza çıkması maalesef o kadar etkileyici olmuyor. Ne Odin tarafında ne de Thor ve Loki tarafında. Bu film için artık daha derinlemesine konuşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Marvel ne Kenneth Branagh ne de Alan Taylor'ın yarattığı Thor imajını çok beğenmedi ve bunu değiştirmeye karar verdiler. Yeni bir imaj için de ilginç ve eğlenceli birisiyle yeni film için anlaştılar. Thor Ragnarok filmi Taika Waititi.
Um, well, taking the job was easy because um, I just, you know, my chance at making a superhero movie, you know, was not coming around that often, <laughs> you know. So like when something like that appears and like, you know, the universe, if you will, like gives you the opportunity like that, you should take it. And I, I just saw it as an opportunity to learn how to make bigger films and how, you know, how to learn. So 'cause I, I can easily go back to my small films 'cause I've always I've got those scripts that I'm gonna keep working on. I'll do those. But the opportunity to go through this door into this world that's, you know, huge budgets and amazing actors, a chance to work with all these people, and yeah, and to create something that was gonna be a challenge for me was, that was the thing that drew me towards it. Whenever I'm about to do a project and I feel nervous and that it might be the career ender for me, then I know it's a good move.
Taika Waititi. Taika Waititi Thor Ragnarok ile aslında çoğu kişi tanıdı. Ben Taika Waititi'nin yönetmenliğini de sevmem. Yaptığı filmleri de sevmem. En son işte en bilinen filmi Jojo Rabbit. Jojo Rabbit çoğu kişi tarafından beğeniliyor ama ben o kadar başarılı bulmuyorum. Biraz kara mizah yapmak istiyor aslında ama çok da başarabildiğini düşünmüyorum. Kendisinin de deyimiyle böyle daha çok küçük filmlerde iş yapıyordu. Thor Ragnarok onun için büyük bir filmdi ve büyük bir filmde çalışacaktı. Kendi tarzını, kendi imajını Thor'a yansıtmak istedi ve Thor'u çoğu insanın tabiriyle şaklabana çevirdi. Bu filmin temeldeki problemi zaten fazla ışıl ışıl olmasıydı. Yine bir imaj değişikliği, saç değişikliği, daha sonrasında tabii ki yine uzun saça geçildi ama ve Infinity War'da gördüğümüz şekli, bunu Taika Waititi'ye borçluyuz aslında. İmaj olarak kısa saç çok büyük bir problem değildi. Chris Hemsworth zaten yakışıklı bir insan ve videonun başında da söyledim, hayranların Chris Hemsworth'te hiçbir problemi yok. Ama maalesef Thor'a iyi bir film çekemediler. Çünkü Thor çizgi romanlardaki o epik hikayelerini veya mitolojideki epik hikayelerini, ki aynı değildir ama yine örnek vermek için söylüyorum, anlatmak o kadar kolay değil. Çünkü sizin anlatmak istediğiniz karakter tanrı seviyesinde bir karakter ve bunu dünya ile bağlı bir nevi dünyevi zaafları olan bir karakter gibi yansıtmaya çalışıyorsunuz ve bu ilk iki filmde olmadı. Aslında ilk iki filmde o epikliği vermek istediler. Kenneth Branagh da ondan seçilmişti. Alan Taylor bambaşka bir iş yapmak istedi. Mitolojiye bir tık daha yakın, çizgi romanlara bir tık daha yakın bir iş çıkarmak istedi. Olmadı. E dediler bu ikisi olmuyorsa Taika Waititi'ye verelim. Aslında Thor Ragnarok sevildi. Yani dünya çapında genel bir beğeniye ulaşıldı ve Chris Hemsworth'un ben her zaman oyunculuğunun, yani komedi oyunculuğunun çok iyi olduğunu düşünürüm. Bence çok iyi bir komedi oyuncusu ve komedi olarak devam etmeli diye düşünüyorum. Aksiyonu da başarıyor. Aksiyonun da üstesinden geliyor ama iyi bir komedi oyuncusu. Bunu Thor Ragnarok'ta görüyoruz ama işte problem belirli materyallerin belirli e, durumların birleşmesi iyi bir film maalesef sebep olmuyor. Mantığını kavramaya çalıştığımız bir seri olacak bu. Burada da Thor Ragnarok'un mantığını, işte Love and Thunder'ın mantığını kavramaya çalışmak istiyorum. Öncelikle Taika Waititi iyi müzik kullanıyor. Çok doğru müzikler seçiyor. Thor filmlerine Thor'a uygun müzikler seçiyor ve bunu güzel kullanıyor. Ama dediğim gibi parça parça aldığı için çok iyi iş çıkmıyor. Thor Ragnarok aşırı cıvık, gerek diyaloglar gerek de espri açısından bence oldukça vasattı. Yani ve bazı yerler vasatın da altıydı. Thor ve Hulk arasındaki hikaye bunu aldı, birazcık daha cıvıklaştırıp Love and Thunder'a ekledi. Love and Thunder'da da güzel şeyler yok mu? Güzel şeyler var. Yani ben o kadar düşük bek- beklentiyle gittim ki Love and Thunder'a. Kötü bir film değil bence Love and Thunder. Yani kötü bir film ama o kadar da değil. Çünkü beklentim çok düşüktü. Ne beklediğimi, ne bulacağımı ben zaten Thor Ragnarok'tan bildiğim için biliyordum ve çık çıktığımda da okey ya bir şeyler yapmış dedim. Yani öyle çöp yerden yere vurmuş falan demedim. Gerekli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü artık mantalitesini anladım ben Taika Waititi'nin ne yapmak istediğini. Orada Zeus, Russell Crowe'un çok kötüydü. Bayağı tasarım, anlatı, kötü bir karakter dizaynı, kötü diyaloglar, her şey orada vardı. Ama Jane Foster müthişti. Jane Foster hikayesi, Jane Foster'ın oluşumu, e, gücünü kazanması, hastalığı, çizgi romanlarda olan şeylerdi bunlar ve bunu da vermeyi başarmış ama yine belirli şeyler havada kalıyordu. Christian Bale'in Gorr karakteri oldukça kötü yazılmış ve Christian Bale de belli ki iyi ya iyi para verdiler ben de oynayayım o zaman dediği bir filmdi muhtemelen. Çünkü gerçekten kendinden bir şey kattığı bir yapım olamadığını net olarak söylememiz gerek. Ama çizgi romanına geldiğimizde mesela Thor'un Gorr'la hikayesinde o kadar epik bir hikayedir ki Thor çizgi romanı. İşte bunu her zaman söylüyorum. Bu sadece Marvel yapımları için değil, bütün çizgi roman uyarlamaları için çizgi romandaki olan epik bir durumu sinemaya aktarmak, sinemaya geçirmeye çalışmak, o anlatıyı devam ettirmek mümkün olmuyor. Burada evet Gorr'u kullanmışsınız ama Gorr'un o kadar da büyük bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Yani gerek başından gerek sonuna kadar. E, Thor Ragnarok'ta da öyle. Yani Thor Ragnarok hikayesinde sen Hulk ve Thor arasında bir sinerji kuruyorsun. Belli yere kadar okey. Hela karakteri zaten çok severim ben. Yani biliyorsunuz Yüzüklerin Efendisi'nden de Galadriel'imiz Cate Blanchett bence çok iyi bir Hela. Hiçbir problem yok. Orada işte belirli kullanımlar, belirli kullandığı karakterlerin dizaynı hiç problem yok ama birleşince olmuyor. Orada da olmamıştı, burada da olmadı. Ama dediğim gibi artık Taika Waititi böyle bir şey yapmak istiyor. Hatta en son açıklamalarında Chris Hemsworth'un da son filmden çok memnun olmadığı, insanların bu filme tepki gö- hatta Love and Thunder tepki gösterilen bir film oldu. Ragnarok o kadar tepki gösterilmemişti ama Love and Thunder baya baya insanların beğenmediği, insanların içine sinmediği bir yapım olarak anılıyor şu an ve Chris Hemsworth de bundan memnun değil. Thor beş çekilecekse bambaşka bir kafayla yapılmasını istiyor mesela. Bu da aslında artık Thor serisinin geldiği bir nokta. Marvel Sinematik Evreni'nin en kötü serisi Çizgi roman filmlerinin genel olarak baktığımızda çok kötü filmler tabii ki var ama e, özellikle ilk iki film çok altında kalıyor bir çizgi roman uyarlaması olarak. bir iki işte o kadar kötü ki üç ve dört ondan iyi olarak görünüyor. Seviye gerçekten düşük. Thor'a hiçbir zaman iyi bir iş çıkaramadılar. İyi bir film olmadı. Filmleri olamadı. Ama şöyle de bir örnek vermek gerekirse Infinity War'da bir yan karakter olarak ne kadar iyiydi Thor. Russo kardeşler gayet Thor'u iyi kullanmıştı. O gelişi herhalde unutulmaz. Yani Marvel filmlerindeki en iyi beş sahne falan koysak herhalde bir tanesi Thor'un Wakanda'ya gelişidir herhalde. Müthiş bir sahnedir o. Hem etki hem o verdiği duygu, Thor'un o sinirli hali gayet güzeldir mesela. Ama işte böyle bir yan karakter olarak, yan bir hikaye olarak kullandığında böyle beş altı karakterden birisi Thor'sa güzel anlatabiliyorsun ama ana karakterin Thor'sa zorlanıyorsun. Belki Taika Waititi haricinde daha hikaye anlatımını becerebilen, hikaye aktarımında problem yaşamayan bir yönetmen ve yazar ekibiyle iyi bir Thor filmi yapılabilirdi ama Marvel'ın böyle bir amacı olduğunu düşünmüyorum. Hiçbir zaman böyle bir amacı yok. Eternals filmi geldi mesela. Eternals filmi yönetmen olarak Chloe Zhao'nun anlatımı çok iyiydi. Bence iyi bir Marvel filmi, en iyi Marvel filmlerinden birisi ama Marvel hayranları çok memnun değil. Yani Marvel hayranları direkt olarak Eternals'ı sildiler bile diyebiliriz ama Thor Ragnarok ve Thor Love and Thunder, ama Ragnarok tabii bir tık daha fazla seviliyor. Love and Thunder Eternals'a göre daha fazla olumlu eleştiriler aldı. Gişede de daha iyi yanlış hatırlamıyorsam. Temeli bu aslında anlatmak istediğim şey. Yani Taika Waititi bir şey yapıyor, bir şey yapmak istiyor ama yaptığı şey aslında çok da elle tutulur bir durum getirmiyor. Belirli parçaları, belirli materyalleri birleştirip iyi bir film ortaya çıkmıyor. Çünkü gerçekten yapay hissettirdiği yerlerde var iki film için de bunu söylemek gerek. Bu seride ben biraz filmlerin kötü olma sebeplerini ve kötü olma fikirlerini, o altında yatan fikri, mentaliteyi merak ediyorum ve o sebepten bu videoları çekiyorum ama tabii ki gömdüğümü de düşünebilirsiniz. Çünkü bu serileri, bu seride gelecek serileri ya da filmleri beğenmediğim için çekiyor olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.